Herkese merhaba. GOB TV'de Game of Business şampiyonu Fa-Dy's takımını ağırlıyoruz. Öncelikle tüm takım üyelerine hoş geldiniz diyoruz ve büyük başarınız için sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Gerçek hayatta kimsiniz? Oyunda kimdiniz?
İsmim Emre Oral, Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü 4. sınıf öğrencisiydim katılırken. Şu an işte mezun olmaya çalışıyorum. Oyunda da çok istememe rağmen hani sorumluluk alan kimse yoktu. Alan olmayacaksa ben alayım dedim. O şekilde bir genel müdür seçildim.
Ben Aleyna Yüksel, Uluslararası Ticaret ve Finans İngilizce Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Oyunda Ürün ve Tedarik Yönetim Müdürüydüm.
Merhaba, ben Tuğba Arık. İşletme bölümü öğrencisiyim Anadolu Üniversitesi'nde. Yani öğrencisiydim, bir haftalık yeni mezunum. Satış ve pazarlama müdürüydüm burada ben de.
Ben Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği son sınıfım. Game of Business'la tanışmam çok geç oldu aslında. Çok geç haberim oldu diyebilirim. Sadece son iki turda bulunabildim ama yine de Game of Business'ı tanıdığım ve bu takımı tanıdığım için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Berk Güleç. Kırklareli Üniversitesi Bankacılık ve Finans 3. sınıf öğrencisiyim. İşler müdürüydüm. Birazcık bölümümle alakalı olduğu için direkt hani mali işler müdürü yapabilirsiniz demiştim. Kabul ettiler.
Sağ olun. Peki Game of Business'ta olmak nasıl bir duyguydu? Yani bir simülasyonun içerisindeydiniz. Nasıl hissettirdi size?
Yani ben her şeyi realist yapmaya çalıştım aslında. Banka görevi vardı, banka kredisi görevi vardı. Tek tek kredilerin faiz oranlarına vesaire <laughs> baktım. Gerçekçi olması için. Ekstra tecrübe katacağını biliyordum zaten. Öyle de oldu. Gerçekten bir şirket yönetiminin nasıl olacağını anlamış oldum.
Bu yarışmaya katılırken daha önceden katılmış olduğum başka bir simülasyona aşırı derecede benzeyeceğini tahmin ediyordum. Ama hiç alakası yokmuş. Hani temalar yakın ama işlenişi bayağı farklıydı. Çok daha teknikti. Burada direkt işin içine daldık. İşte çeşitli görevlerimiz oldu. Yeri geldi araştırdık. Hani analiz ettik vesaire. Berk'in de dediği gibi ben de bayağı bir araştırmaya önem verdim aslında. Hani sallama gitmektense sağlam temelleri oturtmaya çalıştım. Faydasını da aldık bence.
Benim için de çok güzel bir süreçti. Ben böyle bir platformda her zaman yer almak istiyordum. Çünkü benim üniversitemde işletmecilik, işletme simülasyonu diye bir ders de vardı aynı zamanda. Ben 1, 2, 3 tüm sınıflarda bu dersi almak için bekledim 4. sınıfa gelmeyi. Fakat ben 4. <laughs> sınıfa geldiğimde bu ders kaldırıldı. Daha sonra tamamen şans eseri olduğum bir okul grubunda, ders grubunda böyle bir link gönderildi. Katılmak isteyenler ilgilenebilir diye bu şekilde karşıma çıktı aslında. Gerçekten çok istiyordum. Güzeldi, eğlenceliydi. Ben de hep Görevler geldiğinde kendi alanımla ilgili daha bilgi sahibi olduğum konulara yönelmeye çalıştım ama mümkün değil her konuda bilgi sahibi olmamız. O yüzden çok fazla araştırma gerektiriyordu aynı şekilde tüm arkadaşlarımın dediği gibi. Sürekli araştırarak, öğrenerek, hazır olan şeyleri analiz ederek geçti. Güzeldi yani, verimliydi benim için.
Bizim de dersimiz var hatta işletme yönetimi şeklinde. Ben de orada görmüştüm. Hani almadığım için biraz pişman olmuştum ama hani böyle bir imkan karşıma çıkınca kullanmak istedim. Yani süreç boyunca ben açıkçası çok eğlendim ama çok yorulduğum günler de olmuştu. Araştırma yaparken işte sürekli mesela toplantı yapıyorduk son zamanlarda özellikle. O da mesela sınav haftalarımıza denk gelmeye başlayınca arada böyle yorgunluklar vesaire olabildi. Ama yine bile bence çok güzel bir süreçti ve herkesin yaşaması gereken bir deneyim. Biz çünkü dibine kadar <laughs> yaşadık diyebilirim o tecrübeyi. Yani gerçekten sanki bir şirket kurmuşuz gibi. Herkes her şeyini verdi, ortaya koydu. O yüzden çok güzel bir tecrübeydi. Hepinize de teşekkür ediyorum bu anlamda. Böyle bir tecrübe bizlere de şey yaptığınız için, dahil ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bizler için büyük keyif. Biz teşekkür ederiz. Peki Fa-Dy's markası nasıl doğdu?
İlk haftaki takımla anlaştık. Hani toplantı yapacağız diye. Takımın yarısı birden gitti. Sonradan işte WhatsApp'tan Didem Hanım'a yazdım. Sonra bizi Berkler'in grubuna yönlendirdiler. Onlar da aynı durumu yaşamış. Sonra biz birleştik. Bir toplantı yaptık. O toplantıya şu an gördüğünüz Süleyman hariç 4 kişi katıldı. <laughs> Herkese gelmeden önce bir kafanızda marka oluşturun dedim, marka modeli. Misyon, vizyon cümlelerinizi belirleyin dedim hani zihninizdeki şeye göre. Daha sonradan gelin bunu bize satmaya çalışın. Hani en mantıklısı hangisiymiş? İşte en çekici kimin fikriymiş? Bunu tartışalım dedim. Daha sonradan ortaya karma bir şey çıktı. Fa-Dy's ismi de Aleyna'dan çıktı.
Aslında o an anlam olarak çok böyle mantıklı bir şey düşünmemiştim. Şeyde hani sustainability, sürdürülebilirlikle alakalı. Hani ben kendi misyon vizyonuma göre oluşturmuştum. <laughs> Ama hani kulağa hoş gelince de o şekilde ismimiz kaldı.
Ekipçe başarınızı neye bağlıyorsunuz? Sizce neleri doğru yaptınız?
Çok disiplinli toplantı yaptık. Gerçekten hani bir şirket olsaydı gerçekten bunu herhalde böyle yönetebilirdik ve böyle başarılı olurdu. Şu an daha önce çalıştığım birkaç yer oldu. Bu kadar disiplinli değildi yönetim <laughs> şekli. Böyle saçma sapan kararlar falan oldu. Burada da tamamen disiplin üzerine işte saat belirlenirdi. Tam saatinde toplantı yapılırdı falan.
İletişim çok kuvvetliydi. Ben tamamen bunlara bağlıyorum. Bunda da Emre'nin payı çok büyük bence disiplin konusunda.
Gerçekten hani en başında Emre ile mesela konuştuğumuzda, yani takım olarak konuştuğumuzda ben Emre'nin direkt olarak genel müdür olmasını istemiştim. Çünkü hani hem konuşmasından hem de süreci yönetebileceğine inandığımdan kaynaklı ve gerçekten süreci çok iyi yönettiğine inanıyorum. Hem toplantıları ayarlama konusunda hem de işte ekipte eksik falan olduğunda direkt olarak insanlarla iletişime geçip ekibe yeni kişiler ekletiyordu. Yani bence bizim başarımızın kaynağı birlikte olmamız ve sürekli olarak hani iletişim kurabilmemizdi. İlk başlarda söylediği gibi hani ne kadar iletişim eksikliği olsa da aramızda sonrasında onu toparlayabildik ve bence en önemli şey de bunlardan bir tanesi. Çünkü her ekipte, her olayda zaten hani çalkantılı dönemler olabiliyor ama sonucunda sen kendini ne kadar yukarıya çıkarabiliyorsun, bu önemli bence.
Başarımızda çok büyük bir payı var Emre'nin de. Çünkü dedikleri gibi bütün süreçleri Emre yönetti. Herhangi bir sorun olduğunda hepimizle aynı anda iletişime geçti ya da çok kolay ulaşabiliyorduk Emre'ye. Her an geri dönüş yapabiliyordu bize. O yüzden ekip çalışmasıyla beraber Emre'nin de payı çok büyük.
Aslında harmanlanmış bir cevap oldu. Bir sonraki sorum da şöyle bir şey olacaktı. Genel müdürünüzden bahseder misiniz? Süreci nasıl yönetti?
Ya bence yani Emre'nin aslında en büyük yararı şeydi. Görev dağılımı çok iyi yaptı. Aslında herkesin yani hem yeteneğini hem de kabiliyetini öğrenip veya artına göre hem görevleri hem mesela görev dağılımı çok iyi yaptı. Ve bununla bağlı olarak herkes görevini layığıyla yaptı ve herkesi doğru tanıyıp doğru görev vermesi kısacası.
Şimdi Emre disiplinli de bir yapıya sahipmiş anladığım kadarıyla. Oluyor muydu böyle?
Aslında hiç değilim.
<laughs> Değil misin?
<laughs> Hiç alakam yok. Hani kimseye yapmak istemeyeceği bir işi vermemeye çalıştım. Hani görev dağılımlarını falan belirledim ama kimseye atamadım. Şöyle şöyle görevler hani maddeler halinde olabildiğince açık şekilde bize anlatılan şekilde değil de hani açıklayarak anlatıp o şekilde hani bu görevi kim almak ister, kim yapabileceğini düşünüyor vesaire şeklinde arkadaşları sunuyordum genelde. Onlar da zaten bence burada biraz şanslıyız çünkü Berk direkt finansal işlerle ilgileniyordu. Aleyna işte tasarım konusuyla vesaire ilgileniyordu. Tuğba, ben ve Süleyman da artık her bulduğumuzu yapabiliyorduk. Yani çok <laughs> seçici değildik o konuda. O açıdan şanslıydık bence.
Eğlenceli anlar elbet yaşanıyordu. Toplantılarınıza biz de konuk olsaydık nelere şahit olurduk? Hangi muhabbetlere denk gelirdik? Hiç diyor muydunuz? Ya şu an bizi izliyor olsalar.
Samimi olduğumuz anlarda Berk'le ben oluyorduk. Onun dışında çok ciddi geçiyordu.
Hani gerçekten bir şirketmişiz gibi davranıyorduk. Hani çok samimi bir ortam yoktu bence. Herkes profesyonel gibi konuşuyordu. Biraz sanırım benden kaynaklanıyor bu. Fazla geriyordum galiba arkadaşlar.
Peki şampiyon olduğunuz ilan edildiğinde neler hissettiniz? Sonrasında nasıl tepkiler aldınız? Bekliyor muydunuz?
Ben son iki göreve kadar hiç böyle bir hayalim de yoktu, böyle bir umudum da yoktu.
Harika olur.
Bence hiçbir arkadaşımızın yoktu. Çünkü biz sadece takım olmaya odaklanmıştık. Yani sürekli birileri giriyor çıkıyordu, takıma geliyorlar. Hiç kim olduklarını bile bilmeden gruba girip çıkan çok fazla insan oldu. İlk kadrodan sadece Emre, Aleyna ve ben varız. Daha sonra Berk katıldı aramıza. En sonunda Süleyman katıldı. O yüzden çok bizim için zorlu bir süreçti. Toplantılarımız zor oluyordu, buluşamıyorduk, herkes katılamıyordu. Ama son Süleyman'ın da gelmesiyle sanırım biraz şanslı geldi bize. O turda biz birinci olduk. O turda birinci olmuşken dedik ki hadi arkadaşlar biraz daha zorlayalım, olabiliriz dedik. O motivasyonla çalıştık aslında son iki görevde. O yüzden bence beklemiyorduk. Bize de sürpriz oldu ama güzel oldu.
Son iki haftaya kadar hani çok bir ümidim yoktu benim. Son iki haftanın diğer haftalara göre daha önemli olacağını tahmin ediyordum ama bu kadar önemli olacağını tahmin etmiyordum. Hani bu yüzden çok umudum yoktu. Hani biz yarışmayı tamamlayalım. Derece olarak da ilk üçe girelim. Hedefimiz buydu hep. Son iki haftada da işte dediğim gibi o takım olma olayını tam anlamıyla becerdik. Yani ortaya çıkan sonuç beni elbette ki şaşırttı. Hani son hafta bekliyordum aslında. İlk üçte olacağımıza ben kesin gözüyle bakıyordum ama 1 mi 2 mi 3 mü çok kestiremiyordum. Hani toplantıda da dediğim üzere benim favorim Fibulo'ydu hep. Yarışmanın başından sonuna kadar. Onlar da bunu izleyecek mi bilmiyorum.
Evet, izleyeceklerdir.
Üçüncü sırada Fibulo'yu görünce ben sevindim. Tamam dedim, artık herhalde biz birinciyiz. Olduk da.
Evet, tekrar tebrik ederim gerçekten. Çok güzel bir süreçti bizler için de. Buna şahit olmak, sizlerle beraber olmak. Keşke ben de üniversite döneminde böyle bir simülasyon içerisinde yer alabilseydim. Bana çok şey katardı eminim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum bütün hayatınız
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
boyunca.
Teşekkür ederiz.
Her şey dilediğinizce olsun, gönlünüzce olsun.